Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bahçede işler güçler videosuyla geldim. Bahçede işlere güçlere devam. Bu defa da çiçek dikimine geçeceğiz. Saksıda bahçeye dikilmesi gereken çiçekler var. Onları dikeceğim. Bir de vakit bulabilirsem dikimlerden sonra tohum dikimine geçeceğim. O kadar çok tohumum var ki ve hepsini bir arada karışık olarak dikeceğim. Çünkü karıştırdım taşınma esnasında. Hepsi birbirine girdi. Hangi tohum nedir inanın hiç bilmiyorum. Çıktığında göreceğiz onları da. Ve birlikte bugün tohum dikimini de gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, video izleme o yüzden devam. Şuradan size göstermeye başlayayım. Bu ekinezya bitkisi. Ekinezyayı bahçe toprağıyla buluşturacağım. Şu an yeşermeye başladı ama bahçeye diktiğimde daha güzel büyüyeceğinden eminim. Şurada sedum brillant var. Bu da normalde zaten dış mekan bitkisi ve bahçede daha güzel gelişecektir. Şurada krizantem kasımpatım var. Bu iri kıyım olan kasımpatı, iri iri çiçekleri oluyor. Bayağı büyük oluyor bunun çiçekleri. Bordo renk geçmiş videolarda bazı arkadaşlar biliyorlardır. Bunu da yine bahçeye dikeceğim. Mineyi dikmeyeceğiz. Çalı minesi çünkü bizde dışarıda ölüyor. Bunu sonra iç mekana alacağım bitkilerden bir tanesi. Sardunyalar yine öyle saksıda kalacak. Bu da saksısında şu an için kalacak. Bu da çok güzel açtı. Şöyle göstereyim, Cezayir menekşem. Şurada bir krizantemim daha var. Bunun ama içerisinde tek renk yok. Birkaç renk var. Pembe, bordo, yine sarı renk ve beyaz renk olması lazım. Bunu çok sıkıştı zaten içerisinde. Tane tane köklerini ayırıp yine bunu da bahçeyle buluşturacağım. Evet, bahçeye dikeceğim bitkiler bu şekilde. Geçelim tohumlara. Tohumlar da bunlar arkadaşlar. Çok çeşitli tohumlarım var. Şepboy var, siklamen var, sardunya var. Yani var da var, çok çeşit var da bilmediklerim de var. Bildiklerim de çok. Siklamen falan da harici yine krizantemlerim, hatmilerim. Bir de hepsini bir araya karıştırdım. Zaten karışmışlar. Şöyle göstereyim. Şurada da var. Ortaya karışık. Burada 5 çeşit rahat tohum var. İpek çiçeği falan da var. Bilmediğim türler de var. Bunların hepsi bir araya karıştı ve bir arada da dikeceğim. İnşallah hepsi de yeşerir çıkar ve hep birlikte görürüz. Arkadaşlar dikime başladım. Şöyle göstereyim. Önce çamın etrafına böyle bir çukur açtım. Sonra krizantemimi getirdim. Şimdi onu çıkartacağım ve tek tek tane tane etrafına dikeceğim. Burayı bu şekilde getirmek de kolay olmadı. Çünkü toprak çok sıkı, çok sert ve çok yoğun solucanlı. <laughs> Ama solucanlar da lazım. Önce şurayı fırçayla süpürdüm. Sonra bel var. Beli kullandım. Aha, kediler de dolaşıyor. <laughs> Allah'ım Allah'ım, bunlar da iyi alıştı. Mamaya geliyorlar bunlar artık. Bahçenin kedileri.
Şurada bel var, kazma var. Şu ne? Bunun ismini bilmiyorum. Bilenler yazabilir. Bir de fırçam. Fırçayla süpürdükten sonra bir güzel belliyorum. Çok sert olduğu için bel biraz oynatıyor. Sonra da bir güzel kazmayla böyle açıyorum etrafını ve dikimimi de gerçekleştireceğim şimdi. Tam tahmin ettiğim gibi kökler çok yoğun sarmış durumda. Şimdi bunu tek tek tabii ki ayıracağım. Eldiven kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü toprakla zaten oynamayı çok seviyorum. Evet, bakın böyle tek tek köklerinden ayırmaya başladım bile. Bu krizantemler buraya çok olacak. Gördüğünüz gibi dalları çok fazla, çok da güzel köklü çıktılar. Bunların bir kısmını tekrar şu çamın etrafına ya da diğer çamın etrafına dikeceğim. Evet, dikimi gerçekleştirdim. Ama tam tahmin ettiğim şey oldu. Fazla geldi buraya bunlar. Şunları da o yüzden fazlaları diğer çama dikeceğim. Ama geliştiklerinde çok güzel bir görüntü olacak burada. Ve başta da söyledim, hangi renk olduklarını, hangilerinin hangi renk olduklarını bilmediğim için rengarenk bir görüntü olacak inşallah. Sıra geldi diğer saksıdaki krizanteme. Şöyle göstereyim kasımpatımı. İri kıyım çiçekli olan bu. Yerini bunun da yine aynı şekilde açtım arkadaşlar. Şurada çamların iri kökleri de var. Onları da biraz gördüm, ortaya çıkardım. Onların yanlarına dikeceğim zaten. Ve dikime devam. Önce bunu çıkartalım. Diğeri zor çıktı ya. Yani bu daha mı kolay çıkar bilmiyorum. Şöyle biraz gevşetelim. Biraz oynatalım. İncitmek istemiyorum. Ama bir şekilde bunu buradan sağ salim çıkarmam lazım. Evet, çıkarttık. Bu daha kolay oldu. Öteki biraz beni yordu ama bu kolay çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bunun biraz bakalım kökleri ne durumda. Şu an görüyorsunuz bu da çok yoğun köklü. Kasımpatılarım benim toprağımda çok güzel geliştiler ama bahçe toprağını da çok severler. Zaten benimkinde bunlarda özellikle bahçe toprağı yoğun arkadaşlar. Ben bazı bitkilerime torfu yoğun kullanırım. Bazılarına bahçe toprağını yoğun kullanıyorum. Bitkisine göre değişiyor. Şöyle kök kök ayıracağım. Gördüğünüz gibi hemen ayrıldı zaten ve dikime geçelim. Bu defa size şöyle nasıl diktiğimi de göstereyim. Kökleri ayırdım zaten. Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu çok ayıramadım. Çok birbirine yapışık bu anaç gövde. Çünkü anaç gövdeden yavru diğerleri. Bu anaç gövdeyi buraya şöyle bir güzel yerleştiriyorum. Üzerine etrafa yaydığım topraktan Koyuyorum. Sonra da şöyle bastırıyorum. Hepsini böyle sıralarla dikeceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. <laughs> Çok yoruldum. <laughs> Şu arkada gördüğünüz toprak benim eski toprağım. Çuvalıyla buraya getirmiştim. Tohum için o çok uygun. Çünkü buradaki toprak çok sıkı, sakız gibi. Tohumlarımın gelişmesine müsaade etmez. Onu oraya dökeceğim. Tohumu serpiştireceğim. Üzerine toprak ekleyeceğim ama önce size şu diktiğim çamların dibini de göstermek istiyorum. Önce şöyle uzaktan göstereyim. 4 tane çamın dibine dikim yapmış oldum. Şöyle de yakınlaşayım. Ay, ayağımın altında da Nazlı geziyor. Bu arada Nazlı bebişlerini doğurdu ama bebişlerini daha getirmedi. Şöyle gösterelim. Şu da ikinci çamım. Buradaki kasımpatılar renk renk. Az önce de bahsettim. Şu iri kıyım bordo olan. Şunlar daha renkli. Beyaz olabilir, pembe olabilir, bordo olabilir ama ufak kıyım zaten onun çiçekleri. Şuradaki de yine bordo olan. Nazlı, ne yapıyorsun Nazlı kızım? Geziyor musun? Evet, burası bu şekilde ve hemen tohum dikimine geçelim. Arkadaşlar, bu çuvalı buraya boşaltmak hiç kolay olmayacak. Çünkü sürükleyerek getirdim zaten. Az önce nefes nefese kalmıştım. Bakalım boşaltabilecek miyim? Ay gerçekten çok zor. <laughs> Ay eşek ölüsü gibi. Ay eşek ölüsü hiç kaldırdın mı diyecektiniz de öyle derler ya. Ay. Evet, boşalttım. İşte bu ya. Vallahi boşalttım. <laughs> Bravo bana. Gördünüz nasıl zorlandığımı. Nazlı. <laughs> Nazlı geldi. Nazlı'ya bakın yine Nazlı'ya. <laughs> Ne oldu annem? Ay evet, işlere devam. Şimdi bu toprağı biraz yayacağız. Onun için tırmık getirdim. Tabii Nazlı da beni biraz rahat bırakırsa. Telefon düştü, inanamıyorum. <laughs> Ay rüzgar var burada, çok yoğun rüzgar var. Ay Nazlı, niye telefon tutmadın? <laughs> Ay Nazlı'ya bak Nazlı'ya. Kız telefon düştü kız. <laughs> Geç bakalım, geç. Geç bakalım.
Tohum ekeceğim. Toprağı yaydım bir güzelce. Toprağımı da şöyle göstereyim. Çok güzel toprağım arkadaşlar. Bu benim karışım olan toprak. Evden getirdiğim toprağı da şimdi tohum için burada kullanacağım. Tohumlarımızı ekelim. Arkadaşlar tohumları ekerken baran baran ekeceğim. Yivler açacağım. Onların için ekeceğim. Darmadağınık olsun istemiyorum. Şöyle de göstereyim ne yapacağımı. Şöyle baştan başlayıp şöyle çukurlaştıracağım burayı. Sıra verdim, böyle çukurlar açacağım. Bu çukurları da bir güzel dikeceğim. Dağınık olmayacak en azından. Derli toplu hepsi bir sırada olduğunu bileceğim yani tohumların. Ama tohumların ne olduğunu bilmeyeceğim. Karışık olacak. Hiç böyle tohum eken gördünüz mü bilmiyorum. Böyle baran baran açtım. Normalde sebzeler böyle ekiliyor. <laughs> Ama ben viyoller yerine bahçeye ektiğim için sebze dikimi gibi bunları böyle baranların içine yerleştireceğim. Tohumlar da karışık, artık şansımıza, bahtımıza çıkacaklar mı bilmiyorum da. Çünkü çok eski tohumlarım var burada benim. Çok eski tohumlar olduğu için bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı. Bakacağız. Bunları diktikten sonra üzerlerine biraz toprak tekrar ekleme ihtimalim var. Kapatacağım buradakilerle ama tekrar toprakta eklerim. Tohumum da çok, hangisini nereye dikeceğimi şaşacağım. Bol bol diktim gördüğünüz gibi. Kurtulanlardan, yeşerenlerden sonra tabii ki buradan ayıracağım. Tohumları ektim arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir tohum dikimi görmüş müydünüz? Vallahi ben de ilk defa yapıyorum. İnşallah hepsi de çıkar. İlerleyen videolarda da görürüz. Bakalım neler olacak. Ben de nasıl gelişecekler hiç bilmiyorum. İlk defa denediğim bir şey. Sebze dikimi gibi tohumları böyle alelacele hemen yerleştirdim. Şimdi üzerine toprak dökme zamanı. Üzerine de yine kendi toprağımdan dökeceğim. Arkadaşlar dikim tamam ama kürekle üzerini şöyle biraz düzlüyorum.
Ekim tamam. Tohumları ektim. Ama çok yoruldum. <laughs> Hem kazım hem ekim zor. Tek başına çok zor. Şöyle göstereyim size tekrar. Bu şekilde arkadaşlar. Artık bunu can suyu vereceğim. Ondan sonra yeşermesini bekleyeceğiz. Fıskiyem yok. Fıskiye hiç aklıma gelmedi. Hortumun şu ucuna takılan fıskiyelerden olsa çok iyi olurdu. O da ihtiyaç yani böyle sulamada ya da çiçeğimi yıkamada falan çiçekleri. Ondan da bir tane almam lazım. Şimdilik bu şekilde çok kısık bir şekilde su tanziği yokken, yani az tanzikle sulamasını gerçekleştiriyorum. Yoksa tüm tohumlar <laughs> ortaya çıkar. Mecbur bu şekilde yavaş yavaş sulayacağım. Arkadaşlar <laughs> dikim işi bitti de <laughs> ben de bittim. Çörümü çöpümü topluyorum. Ay, hiç dağınıklığı sevmem. Hep derli toplu <laughs> olsun isterim işler. Ama maalesef her şey istediğimiz gibi olmaz. Sonra toplarız. Ay, şimdi göstereyim size neler yaptığımı, son halini de ondan sonra vedalaşalım. Önce son halini de göstereyim şu tohumları ektiğim yeri. Yani sizler de böyle ektiniz mi? Hiçbir fikrim yok. Normalde tohumların ıslanması lazım. Daha çabuk çıkması için, daha kolay çıkması için. Ondan sonra viyollere ekilmeli ya da seralanmalı bazıları. Hava ama gerçi iyi gidiyor. Şu an seraya gerek yok. Biraz geç kaldım zaten ekmekte de. Bu şekilde denemek istedim aslında. Normalde ben bu şekilde ekmiyorum. Bakalım yani gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. Tripodum orada. <laughs> Kazmam, küreğim, tırmığım. Ay şu dağınıklığıma bakın. <laughs> Evet, burayı da şöyle göstereyim size, sıra verdi bakın. 1, 2, 3, 4 sıra. Şu an 4 sıra ektim ama tabii ki bu çamların devamı daha gelecek. Şu en azından ceviz ağacına kadar olan kısma komple çiçeklendirmeyi düşünüyorum. Arka tarafı sonra bir bakacağım. Belki sonra değerlendiririm. Çünkü arka tarafa normalde kümes falan geleceği için o tarafa çok çiçeğe yoğunlaşmayacağım. Belki bir çit çekerim. Biraz orayı ayırmayı düşünüyorum tavuklar için. Orası biraz farklı olacak. Evet, işte çiçeklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Size bugün de çiçek dikimlerini gösterdim. Ama elimde olanları diktim. Tabii bundan sonraki aşamada artık yeni çiçeklerin gelmesi lazım. Bu yeni çiçeklerin dikimini de yine sizlere göstereceğim. Bahçe bambaşka bir hal alacak çiçeklerle, renklenecek, güzelleşecek. Zaten güzel ama çiçekler de ayrı bir hava katacaktır. Evet, videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.